Tatlı, harika bir levrek yakaladım. Alanya'da da levrek yakalamadım demeyin bari. Yapma. Yapma. Oh. Oh.
Sahte orada kaldı. Allah kahretsin. Sahte orada kaldı. Bırakamam. Pahalı da bir sahte.
Eşeklik ettik ya. Oh. Oh. Ah. Sırılsıklam oldum ve av benim için bitmiştir. Ya var ya, büyük eşeklik ettim. Gerçekten büyük eşeklik ettim. Neyse, av benim için bitmiştir. Kuru hiçbir yerim kalmadı. Oraya hiç gitmemeliydik be. Günaydın, yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Alanya'dayım. Alanya'da yat limanının arkasında ve atçek takımımı getirdim. Burada ilk defa atçek deneyeceğim. Bugün hava kapalı. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi hava kapalı. Yağar yağmaz onu bilemiyorum. Su gayet bulanık. Akşam da çünkü bayağı bir yağmur yağmıştı. Ortalığı bir karıştırmış. Zaten biz her zaman atçek balık avında ne diyoruz? Özellikle bulanık su. Şöyle bakın, köpüklü, bulanık, kapalı havada şansınızı deneyin. Her zaman deneyin. Şimdi ben de öyle yapacağım. Takım bağlamışım. Şu an şimdi hemen kamerayı kafama takacağım arkadaşlar. Ve bir sahte seçip hemen buradan atışlara başlayarak şöyle bakın, mendireğin sonuna kadar gideceğim. Bakalım bir şeyler olacak mı? Deneyelim bakalım. Hadi bakalım, kamerayı takıyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle şuradan bir sahte seçimi yapalım. Oo, dalgalar çok sinirli. Severim. Olsun, iyidir. Şimdi aslında önce bir tık küçük sahtelerle başlamak istiyorum. Büyük sahteleri orada daha derinde deneyeceğim. Şuradan şöyle bir küçük sahte yemlerimi bir çıkartıvereyim. Evet. Evet, bakın şu gayet ideal. Duo'nun Tight Minnow 90S'i, bakın şöyle çok tatlı. Bu kamış için biraz hafif kalacaktır ama olsun. Zaten çok uzağa atmak gibi bir niyetim yok. Atışımı engelleyecek bir rüzgar da yok.
Sahtemi taktım arkadaşlar. Yaklaşık 1 metre bir lider boyum var. Bakın sahtemi taktım. Şimdi şuradan hemen şöyle kaymayan sağlam bir taş bulalım. Evet. Önce kalamamızı bir güzel ayarlıyoruz. Tamam. Şimdi atışımızı yapabiliriz. Hadi bakalım, ilk atışı yapıyoruz. Bismillah diyoruz ve ilk atışımızı yapıyoruz. Uzağa atmayacağız dedik. Şunun gittiği mesafeye bak. Tamam. Şimdi bu sahteye şöyle, bu kamış jig kamışı olduğu için <coughs> şöyle jerk aksiyonlar vermeye çalışacağım. 2.90'lık bir kamış kullanıyorum. Shimano Colt Sniper. Ve bu bölgeyi bir güzel tarayacağız şimdi bununla. Güzel yere gitti. Bakalım neler olacak. Oo, çok güzel yüzüyor. Kendini mükemmel gösteriyor. Ah. <laughs> İşte böyle ıslanmak gibi sıkıntıları da oluyor, olmuyor değil yani. Su bugün çok çetin. Su bugün çok çetin. Tamam. Arkadaşlar işte asıl istediğim manzara bu benim. Bakın. Asıl istediğim dalga köpük bu. Bakalım bu dalga ve köpüğün içinden ne çıkaracağız. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Benim asıl istediğim olay bu işte. Bayılırım böyle. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan boş dönmeyeceğiz bak, görürsün. Ne alırız bilmiyorum ama boş dönmeyeceğiz bak, göreceksin bak.
Hadi oğlum. Hadi seversin biliyorum. Sırılsıklam olacağız, şuraya bak ya. Aldım. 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 Sizi alacağım dedim. Buradan boş dönmeyeceğim dedim. Ah. Of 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 of. Of of of. Harika bir levrek aldım. Harika bir levrek aldım. Harika bir levrek aldım. Size buradan boş dönmeyeceğim dedim ben. Size buradan boş dönmeyeceğim dedim ben. Dedim ben size buradan boş dönmeyeceğimi söyledim. Harika bir levrek aldım. Harika bir levrek aldım. Bakın. Size buradan boş dönmeyeceğim dedim ben. Oy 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 oy. Vay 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 vay. Sen ne tatlısın sen. Sen ne güzelsin sen. Şuna bakın. Of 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 of. Of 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 of. 30-35 santimlik harika bir levrek. Daha var bunlardan burada. Daha var. Az önce ufak bir vuruş hissettim ama inanın hani emin olamadım. Emin olamadım. Bu yüzden konuşmadım yani, söylemek istemedim. Evet arkadaşlar bakın şöyle çok tatlı harika bir levrek yakaladım. Alanya'da da levrek yakalamadım demeyin bari. Şimdi ben bu balığı söndüreceğim. Çünkü ben bunu bu şekilde poşete koyarsam arkadaşlar, bu şekilde poşete koyarsam ne olacak biliyor musunuz? Balık can çekişecek. O yüzden hiç kıyamam yani. Ben bu balığı şimdi söndüreceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle harika bir levrek yakaladım. Harika bir levrek yakaladım. Bakın yakaladığım yerde böyle işte dalgalı, hatta ıslandım bile gördünüz ilk atışlarda. Burası Alanya Yat Limanı'nın hemen, yat limanına girmek yasak zaten, bakın oraya giremiyorsunuz. Tünelden çıkıyorsunuz, hemen şuraya park ediyorsunuz. Yat limanının hemen arkası. İşte Alanya'da da levrek yakalamadık demeyelim. Levreğimiz de böyle çok tatlı. Hadi devam ediyorum suyu kaçırmadan ama önce balığımı söndürüyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, doğru sahte seçmişim. Ve doğru meradayım zaten. Tahminlerimiz de doğru çıktı. Balık da yaptı. Siz de bu şekilde bu bilgileri kullanarak balık avlayabilirsiniz. Şimdi bakın, çok önemli bir şey var. Ben balığı orada avladım ama yer değiştiriyorum. Neden? Bunu da size dipnot olarak geçeyim. Doğada her hayvanın belli sınırları vardır. Bir balık diğer balığın sınırını tehdit ettiği zaman öbür balık buna müsaade etmez. Çoğu zaman belgesellerde izlemişsinizdir, görmüşsünüzdür yuva için kavga eden balıkları ya da bölge için kavga eden balıkları. O yüzden hemen yer değiştiriyorum. O bölgedeki levreyi aldık. Şimdi bu taraftaki, yani bu bölgedeki levreyi alacağız bakalım. Varsa tabii. Levrek mi artık neyse. Ah, şuraya bak ya. Bakın şu burun taşlara çarpan dalga daha şiddetli buralara çarpıyor. Neyse, sessiz olup şurayı bir deneyelim. Vallahi çok güzel yere attım. Oradan boş gelmesini ummam. Yani inşallah da boş gelmez. Tamam, biraz daha ilerliyoruz. Şimdi bir sahte değiştireceğiz bakalım. Şöyle daha büyük bir sahteye geçiş yapacağım. Görevini fazlasıyla yaptı. Teşekkür ediyoruz. Şuradan bir tık daha büyük bir sahte seçiyorum. Şöyle bir sahte seçiyorum. Tam 20 santimlik bir dev.
Oğlum aklını başına al doktor. Ne yapıyorsun? Burası Alanya. Bunu ne yiyecek burada? Vallahi ne bileyim, bilseydim zaten takmazdım. Şimdi şurada bakayım. Şöyle bir kontrol edelim. Atış için uygun mu? Evet, boşta. Ama ıslanmak da istemiyorum ya. Şuradan. Tamam. Hadi deniz patlamadan şunu bir açığa bir kere yollayalım. Oo, bu beni ıslatır. Nereye kaçacaksın? Kaçacak yer yok başkan. Yapma. Yapma. Oh. Oh. Eşeklik ettik ya. Oh. Oh. Ah. Sırılsıklam oldum ve av benim için bitmiştir. Ya var ya, büyük eşeklik ettim. Gerçekten büyük eşeklik ettim. Neyse, av benim için bitmiştir. Bir sonraki. Ulan kamerayı silecek bile şeyim kalmadı. Kuru hiçbir yerim kalmadı. Oraya hiç gitmemeliydik be. <laughs> Uzun zamandır başıma gelmiyordu. <laughs> Ya abarttık biraz tabii. Ne işin var burunda abi? Tamam, bütün iskeleyi taramana gerek yok. Bakın balığı aldığım yer burası. Şimdi ben acilen acilen eve gidip üstümü değiştireceğim. Çünkü sırılsıklam oldum. Şuraya bakın, çok kötü vurdu beni. Hiç bu kadar beklemiyordum yani. Sağlık olsun, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Rast gelsin. İyi şanslar.